Gençler merhaba. 11. sınıf 4. ünitemiz inançla ilgili meseleler. İnançla ilgili felsefi yaklaşımları öğreneceğiz bu ünitemizde. Gençler, insanların farklı inançlara sahip olmasının en temel nedeni insanın akıllı bir varlık olmasıdır. İnsan düşünebilen bir varlıktır ve insan bu özelliği sayesinde içinde yaşadığı kainat, olgu, olayların sebep sonuçları üzerinde fikir yürütmüştür. Yarattığı kulunu en iyi tanıyan Yüce Allah insanı başıboş bırakmamış. İlk yarattığı insandan itibaren kullarını vahiy yoluyla bilgilendirmiştir. Vahyin dışında sadece kendi aklını bilgi kaynağı olarak esas alan insan zaman zaman şaşırmış ve doğru yoldan ayrılmıştır. Böyle dönemlerde Yüce Allah insana yeniden özünü hatırlatmış, peygamberleri vasıtasıyla doğruyu ve gerçeği gün yüzüne çıkarmıştır. Varlığı gerçekçi bir biçimde anlama ve açıklama çabası tarih boyunca devam etmiştir. Eski dönemlerde var olan inançla ilgili felsefi yaklaşımlara teknolojinin geliştiği iletişim olanaklarının arttığı günümüzde de yenileri eklenmiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de andolsun size içinde sizin için öğüt bulunan bir kitap indirdik. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Enbiya 10 buyurmuştur. İnanç konusunda felsefi yaklaşımlar bilişim çağının imkanlarıyla küresel boyutta yayılma alanı bulmuştur. Bu felsefi yaklaşımlardan bazıları şunlardır: Deizm, materyalizm, pozitivizm, sekülerizm, agnostisizm, ateizm ve teizm. İlki teizm. Teizm Yunanca'da Tanrı için kullanılan teos kelimesinden türetilmiştir. Alemi yaratan ve varlığı mutlak olan bir Tanrı inancını savunur. Tanrı'nın varlığıyla birlikte onun yaratıcılığını, gerçek, şuurlu ve iradeli bir varlık olduğunu kabul etmektir. Tanrı'nın sonsuz güç ve kudret sahibi olduğunu inanmaktır. Tanrı'nın her şeyi bildiğine, gördüğüne, duyduğuna ve takdir ettiğine, adalet ve hayır sahibi olduğuna inanmaktır. Teizm. Vahyi inkar eden deizmin, Tanrı ile alemi bir sayan panteizmin, Tanrı ve dini yok sayan ateizmin karşısındadır. İslam dinine göre yaratıcı inancı tevhide dayanır. Bu inancın temeli de vahiy ile oluşmuştur. Yüce Allah barış, esenliğin kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden ve büyüklükte eşsiz olandır.
Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın varlığından ve birliğinden en öz ve en kısa bir şekilde bahseden sure İhlas Suresi'dir. Bundan dolayı bir diğer ismi de Tevhid Suresi'dir. Nedir İhlas Suresinin meali? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah'tır, bir tektir. Allah samettir, her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğmamıştır. Kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Deizm. Deizm ise gençler Latince'de Tanrı anlamında kullanılan Deos kelimesinden türemiştir. Tanrı'nın varlığına inanmakla birlikte zamanla Tanrı'nın yaratma dışındaki sıfatlarını reddeden düşüncenin adı olmuştur. Deistler Tanrı'nın varlığını ve alemin yaratıcısı olduğunu kabul ederler. Tanrı'nın aleme ve insana müdahil oluşunu kabul etmezler. Vahyi ve nübüvveti reddederler. Nübüvvet yani peygamberlik. Özellikle Tanrı'nın diriltme, rızıklandırma, cezalandırma ve affetme gibi sıfatlarını yok sayarlar. Deistlere göre kainat Tanrı tarafından tasarlanan, hareketi başlatılan fakat dışarıdan müdahale olmadan doğa kanunlarına uygun şekilde işleyen bir bütünlük olarak kabul edilmektedir. İslam dininde Yüce Allah bir defada olup bitmiş bir yaratmanın değil, sürekli ve her an yaratmanın failidir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de Rahman Suresi 29. ayet-i kerimede göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister, ona muhtaçtır. O her an yaratma halindedir şeklinde ifade edilir. Yüce Allah evreni yaratmış ve seçtiği peygamberler aracılığıyla insanlara doğru yolu göstermek için vahiy göndermiştir. Materyalizm, maddecilik anlamına gelen Latince materia kelimesinden türetilmiştir. Var olan her şeyin maddeden ibaret olduğunu, maddeden bağımsız fizik ötesi bir alanın bulunmadığını iddia eder. Tanrı inancı, yaratılış, melek, vahiy, peygamberlik, kutsal kitaplar ve ahiret gibi dini inanışları kabul etmez. Maddi alemin ötesinde herhangi bir varlık alanı tanımayan dünya görüşüdür. Özünde Tanrı tanımaz, ateist düşünceye sahiptir. Materyalizm günümüzde siyasi, sosyal, ekonomik ve birçok alanda etkisini gösterir. Pahalı ev, lüks araba, yüksek makam, hayattaki başarının göstergeleri olmaktadır.
Kur'an-ı Kerim'e göre bütün kainat Yüce Allah'ın iradesiyle kendine has işleyişiyle, kanunlarıyla birlikte yaratılmıştır. O yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Ayetiyle evrenin Yüce Allah tarafından yoktan var edildiği bildirilmiştir. Haşr Suresi 24. ayet-i kerimede. Gelelim pozitivizme. Pozitivizm Auguste Comte tarafından kurulmuştur. Dini insanlığın ilerlemesini engelleyen bilim öncesi düşünce tarzları olarak görür. Sadece modern bilimi temele alan dünya görüşünün adıdır. Din ile bilim arasına kesin sınırlar koyar. Bu düşünceye göre bilimin ilerlemesiyle birlikte artık dine ihtiyaç kalmamıştır. İnsan duyuları, aklı, kalbi, ruhu, inancı, arzuları, estetik ve benzeri pek çok yönüyle bütün bir varlıktır. İnsanı bu yönlerden sadece birine indirgemek ve kısıtlamak, insanın diğer yönlerini anlamsız ve boş saymak doğru bir yaklaşım değildir. Geçmişten günümüze bilimsel gelişmelerin iddialarına rağmen insanlığın bu ihtiyaçları giderilememiş ve inanma ihtiyacı ortadan kaldırılamamıştır. Kuşkusuz göklerin ve yerin yaratışında, gece ve gündüzün değişmesinde, insanlara fayda veren yüklerde, denizde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü haldeki toprağa can verdiği ve orada her çeşit canlının yetişmesini sağladığı yağmurda, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirip yönlendirmesinde aklını işleten bir topluluk için elbette nice deliller vardır. Bakara suresi 164. ayet-i kerime. Gelelim sekülerizme. Sekülerizm, inançtan kaynaklanan düşünceleri dünya işlerine karıştırmama anlamına gelir. Hukuki konularda toplumu ilgilendiren sosyal kararlarda din merkezi görüşlerin tamamını reddeden düşüncedir. Dini otoritenin günlük hayatı ilgilendiren konularda esas alınacak bir irade olmadığını ifade eder. Din hiçbir işe karışmadığı için dinden bağımsız ve uzak bir hareketi temsil eder. Sadece akla dayanarak sağlam, tutarlı, insanı mutluluğa götürecek bir ahlak geliştirilebileceğini varsayar. İslam dinine göre hayat sadece bu dünyadan ibaret değildir ve insan dünya hayatında yaptıklarından hesaba çekilecektir. Dünya hayatının geçici olması ve insanın yaptığı davranışlardan hesaba çekileceği gerçeği ahiret hayatının varlığını gerekli kılar.
Agnostisizm, sözlükte bilinmezcilik veya bilinemezlik anlamına gelir. İnsanların mutlak bilgiye ve hakikate asla ulaşamayacağını ifade eder. Özellikle Tanrı hakkında kesin bilgi elde etmenin mümkün olmadığını savunur. Tanrı'nın varlığını kesin bir şekilde kabul eden teizme karşıdır. Tanrı'nın yokluğunu iddia eden ateizme de karşıdır. Agnostiklere göre Tanrı'nın varlığı kesin olarak bilinemeyeceği gibi yokluğu da kesin olarak bilinemez. Agnostik bakış açısında Tanrı'nın varlığı yanında ahiretle ilgili meselelerin de doğrulanması mümkün görülmez ve herhangi bir dini benimsemek anlamsızdır. İslam dininde şüphe, bilememe, tereddüt hali, kararsızlık, belirsizlik ve benzeri durumlar imanla bir arada değerlendirilemez. Kur'an-ı Kerim'de inanç konularında kararsız duruma düşenlere şüphelerini gidermeleri ve kesin bilgi sahibi olmaları için onlara hikmet ve güzel sözle, güzel öğütle yaklaşmaları tavsiye edilir. Ateizm. Ateizm ise Yunanca'da olumsuz bildiren a ön ekiyle Tanrı anlamına gelen teizmin birleşmesinden oluşmuştur. Tanrı tanımazlık anlamına gelir. Tanrı'nın var olmadığı inancına dayanan felsefi akımdır. Felsefi bir bakış açısını ifade etmenin yanında belli bir yaşam tarzını ve davranış biçimini de dile getirmektedir. Sadece Tanrı'ya değil metafizik alana, her şeye karşıdır. Bu akımı benimseyenlere de ateist denir. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Yasin 78-79. Ateistlerin iddia ettiği gibi evrende yaratıcı olmadığı düşüncesi İslam inancına kesinlikle aykırıdır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tur Suresi 36 ve 38. ayetler. Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Hayır, onlar kesin olarak inanmıyorlar. Yoksa Rabbinin hazineleri onların yanında mıdır? Ya da her şeye hakim olan kendileri midir? Yoksa onların kendi vasıtasıyla dinleyecekleri bir merdivenleri var. Merdivenleri mi var? Eğer varsa dinleyenleri açık bir delil getirsin. Nihilizm, hiççilik şeklinde Türkçe'ye tercüme edilir. Hayatın anlamını boşluk, hiçlik, anlamsızlık gibi kavramlara indirger. Bu bakış açısının etkisiyle varlık, bilgi ve değer alanında olumsuz yaklaşımları öne çıkarır.
Anlam, değerler, inançlar, ahlak, siyaset, düzen gibi kavramları yerinden ederek bunları geçersiz kılmaya çalışır. Her türlü otoriteyi reddeden, ahlaki yönden hiçbir değeri tanımayan kişilere nihilist denilir. Felsefi yönden hiçbir gerçek kabul etmeyen, sosyal yönden var olan toplum düzenini benimsemeyen, siyasi yönden her türlü otoriteyi reddeden, ahlaki yönden hiçbir değeri tanımayan kişilere nihilist denir. Nihilizm, varlığı ve insanı tek taraflı değerlendiren, kötülüklere odaklanarak bunalımlı bir ruh yapısıyla her zaman kötülükleri göz önünde tutan bir bakış açısıdır. Nihilizm, evrenin anlamsız ve amaçsız olduğunu, hayatın ve insanın değeri ya da anlamı olmadığını, kendisi için yaşanmaya değer hiçbir şeyin bulunmadığını savunur. Nihilizmin ateizmle ortak noktası ikisinin de Tanrı inancını yok saymasıdır. Allah'a iman eden ve böylelikle imanın emniyet ve huzur iklimini solumaya başlayan mümin doğası gereği ümidi, iyimserliği, güzellikleri, saadeti, aktif olmayı, hayırda yarışmayı, yeryüzünün imarını insanların faydasına olacak şekilde gayret içinde olmayı benimser. İslam inancına göre kişi tevekkül bilinciyle hareket eder. Bir davranışla ilgili üzerine düşen görevleri yerine getirdikten sonra Allah'a dua ve niyazda bulunur. Başına gelen her şeyin bir imtihan vesilesi olduğunu bilir. Sabır ve şükür duygusuyla Allah'tan ümit kesmez. Ne kadar günahkar olsa da samimi bir tövbe ile Rabbinin kendisini bağışlayacağını bilir. De ki, ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Kötülük problemi. Ateizm, agnostisizm, nihilizm gibi akımlara yönelmede etkili olan meselelerden biridir. Türkçe'de kötülük problemi şeklinde ele alınmıştır. İslam'da şer kavramıyla ifade edilmiştir. Dünyada bu kadar kötülük olduğuna göre demek ki Tanrı yoktur önermesi üzerine kurulmuştur. Yaratıcıyı inkar etmenin bahanesi olarak kullanılmaktadır. Var olan kötülüklerden dolayı her şeyi kötü görmek ve iyi olanı görmezden gelmek doğru bir yaklaşım değildir. Hayatta kalıcı olan iyiliktir. Kötülük ise geçicidir. Bazı davranışları iyi veya kötü yapan insanın davranışlara yüklediği anlamdır. Yüce Allah insana yapmak istedikleriyle ilgili tercihte bulunmasına imkan sunan bir irade vermiştir. İnsan bu iradesiyle iyi veya kötüyü, doğruyu, yanlışı seçebilir.
İnsanların tercih hakkını kötüye kullanmaları, kötü olanı seçip yapmaları sonucunda dünyada kötülükler ortaya çıkmıştır. Bu açıdan bakıldığında yeryüzündeki iyiliklerin ve kötülüklerin kaynağının insan olduğu görülecektir. Kişi Allah'ın kendisine vermiş olduğu iradesini iyi yönde kazandığı ölçüde iyilikler artacak ve kötülükler azalacaktır.